Severim ben seni candan içeru, yolum vardır bu erkandan içeru. Beni bende demen, bende değilim, bir ben vardır bende, benden içeru. Antik Atina'nın kurucu kralı Theseus'un çıktığı uzun bir deniz yolculuğunda geminin ahşap parçaları zamanla eskimeye başlar. Mürettebat eskiyen parçaları yenileriyle değiştirir, eski parçaları da denize atar. Öyle ki gemi kıyıya yanaştığında değişmeyen tek bir parçası dahi kalmamıştır. Peki gemi bu haliyle Kral Theseus'un yola çıktığı gemi midir? Antik Yunan filozofu Plutarkos'un aktardığı bu hikaye, özünde Yunus'un da dizelerindeki o hayati soruyu sorar. Bizi biz yapan nedir? Ve bizi biz yapan parçalarımız değiştiğinde biz hala biz olmaya devam eder miyiz? Kültür Sanat Ajandası'nda bu hafta Avrupa'dan memleketine dönen bir Jön Türk'ün hikayesi üzerinden kimliğine yabancılaşma kavramını sorgulayan TRT ortak yapımı Muallim filminin setine konuk oluyoruz.
3, 2, 1. Arka taraf sessiz. 2, 1.
Muallim filminin setindeyiz. Öncelikle sabah erken saatlerde başlayan ve bu saate kadar devam eden yorucu bir çekim gününün ardından bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Filmin senaristi ve yönetmeni Sayın Müslüm Şahin, oyuncuları Melih Selçuk, Sevtap Özaltın ve Ruhi Sarı bu hafta bizim konuğumuz. Müslüm Bey, önce sizinle başlamak istiyorum. Filmin fikir aşamasından Kültür Bakanlığı'nın ve TRT'nin destekleriyle çekildiği bugüne kadar olan süreci bize kısaca anlatabilir misiniz?
Biliyorsunuz her hikaye bir sorun çözmek üzere ortaya çıkıyor. Biz de kimliğine yabancılaşma meselesi üzerine yola çıktık. Bizim bu başlangıç noktamızdı.
Biliyorsunuz Osmanlı Devleti son yıllarında, son dönemde özellikle Avrupa'ya öğrenci gönderdi. Tabii bu gençlerin önemli bir kısmı geldikleri zaman farklı ajandalarla döndüler. Ben doğrusu kendi adıma onların samimiyetini sorgulamıyorum. İnanıyorum ki devletin içinde bulunduğu durumdan daha iyi bir noktaya gelmesi için bir takım politik süreçlere dahil oldular. Şimdi bizim hikayemiz aslında burada başlıyor. Böyle bir tarihsel background'a yaslanarak başlıyor. Fransa'dan mühendislik eğitimi alan bir genç İstanbul'da bir Jön Türk toplantısına katılıyor. Orada tutuklanıyor ve Anadolu'nun bir kasabasına hesap öğretmeni olarak, sürgün olarak gönderiliyor. Benim bakış açım şu oldu. En önemli sorununu hani iktidar mücadelesi vesaire falan bunlar başka bir şey ama ben asıl sorunun insanların birbirine dokunamaması olarak görüyorum. Dokunduğunuz zaman, yakınlaştığınız zaman pek çok meseleyi aslında ne kadar ortak noktanız olduğunu görüyorsunuz. Biz muallimi burada arzu etmediği bir dünyaya zorla sokuyoruz. Ama hem onun hem buradaki insanların ihtiyacı olan şey bu. Yani birlikte yaşamak. Bizim hikayemizin ana çatışma noktalarından bir tanesi. Burada ortak bir sorun var ve bu ortak soruna hep beraber el atıyorlar. Gerçekten Türk aydınının, Türk münevverinin olması gereken yeri de kendi naçizane, kendi bakış açımızdan bir önermede bulunuyoruz. Diyoruz ki hani biz tamam hani farklı yerlerden yaklaşabiliriz, aynı şeyleri düşünmeyebiliriz ama herkes kendi işini yaptığı zaman bir ülke başka bir noktaya gelebiliyor. Muallim aslında bunu yapmaya çalışan bir iş.
Sevgili Melih Selçuk, siz filme adını veren Muallim karakterine can veriyorsunuz. Bu karakterin hikayesi nedir? Sizden dinlemek isteriz.
Senaryonun tamamını anlatmadan tabii.
Hocam hangi yerler spoiler, hangi yerler değil ben bilemiyorum. Ben başlıyorum.
<laughs> Buyurun lütfen.
Muallim döneminin aslında baktığımızda hocam dediği gibi yani büyük umutlarla yurt dışına gönderilen bir kesimden geliyor. Tabii kendi kafasında ülkenin işte ihtiyacı olan şeyleri oluşturmuş bir karakter. Ama ülkedeki herkes gibi yani aynı yerden bakarak değil, farklı bakıyor. Farklı baktığı için de buraya geldiğinde dünya bakışı çatışması yaşıyorlar aslında. Gittikçe onların aslında çok da organik, çok da doğal sorunlar olmadığını anlıyoruz. Yani çok büyük, arada çok büyük devasa farklar yokmuş yani. İkisi de aslında, iki taraf da aynı şeyi istiyor, iki taraf da aynı davanın peşinde belki ama sadece farklı şekilde yorumluyorlar. Ve bunu fark ettiğimizde de aslında bütün sorunların çözülebileceğini görüyoruz.
Sevgili Ruhi Sarı, siz 25 yıldır sektörün içindesiniz.
Oldu mu o kadar ya?
O kadar olmuş efendim.
Ben bunu söylemiyorum siz. <laughs>
<laughs> Pek çok projede rol aldınız. Hem sinemada hem dizilerde. TRT'de görev aldığınız projeler de oldu. Muallim de TRT'nin desteklediği bir yapım. TRT'nin verdiği bu katkıyı sektörün gelişmesi açısından nerede görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben TRT'de doğdum diyebilirim aslında. Yani ekrandaki oyunculuk serüvenim TRT ile başladı. Daha sonra bu sinema destekleme kurulu üyeliği de yaptım ve TRT'nin sinemaya verdiği desteği bizzat çok yakından gördüm. Çok önemli sektör için. Hem TRT'nin hem Kültür Bakanlığı'nın sadece sinemaya değil tiyatrolara verdiği destek de çok önemli. TRT'nin şöyle de bir farklılığı var. Sinema için de bu diziler için de geçerli. Mesela yıllar evvel oynadığım Yeditepe İstanbul'dan örnek verebilirim. O dönem mesela özel kanallarda öyle bir kast, öyle bir senaryo bir şans bulabilir miydi bilmiyorum ama TRT mesela böyle kapılar açabiliyor ve bir anda televizyon tarihinin en iyi yapımlarından biri ortaya çıkıveriyor. Böyle bir amatör ruhu var ya o TRT'nin ve amatör ruhu destekleyen tarafı da var. Bu sadece sinema, tiyatro demeyeyim ama sanat için çok önemli. Sanatın destek göreceği yer için çok önemli bir şey.
Sayın Yönetmenim, bir soru daha tekrar size. Muallim bir dönem filmi. Bir dönem filmi çekmeden önce ne gibi ön hazırlıklar yapmak lazım? Siz filme nasıl hazırlandınız?
Hikaye için uygun mekanı bulmak bunun başında geliyor. Mekan bulmak evet, yani bizim için çok şey oldu, biraz sıkıntılı oldu doğrusu. Çünkü biz hani bir platoya girmekten ziyade doğal mekanlarda filmimizi çekmek istedik. Bunun için de arkadaşlarımız hakikaten Türkiye'nin dört bir yanını gezdiler. Kasaba kasaba gezdiler hatta. Farklı özellikteki mekanlara aynı anda ihtiyacınız var. Mesela şu anda arkamızda bulunduğumuz meydanı bulmanız gerekirken öbür tarafta muallimin yaşayacağı evi, okulu vesaireyi aynı anda aynı şehirde bulmanız gerekiyor. Bu bizim için gerçekten büyük bir zorluk oldu, evet. Sonunda Kula'ya yolumuz düştü. Buraya geldiğimiz zaman hakikaten yani bu bahsettiğim şeylerin hepsini neredeyse bir arada bulduk. Tabii ki bunlar bizi hazır beklemiyorlardı burada. Sanat grubumuz haftalar önce burada hazırlıklarına başladı. Buraları o dönemin gerçekten uygun hale getirdik. Ama tabii ki bu hazırlık sürecinin en önemli kısmı elbette ki hikayenize uygun oyuncuları bulmak. Ben hani kendi adıma hani buradalar diye konuşmuyorum.
Evet, bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ya
<laughs> Evet, siz varsınız diye değil bunu söylemiyorum. Hakikaten çok şanslıyım ya. Yani
Biz de öyle hocam, biz de.
Oyuncularımıza sormak istiyorum. Bir dönem filmi çekerken öncesinde bu kadar yoğun bir şekilde ön hazırlık yapmak lazım. Peki sizler için nasıl oldu? Bir dönem filminde rol almak nasıl bir tecrübe, zorlukları var mı? Varsa nelerdir? Siz karakterlerinize nasıl hazırlandınız? Sizinle başlayalım Ruhi Bey, buyurun.
Ben hep şöyle değerlendiririm. Özellikle senaryosunu yazan yönetmenlerle çalışmak sinemada ayrı bir lezzet. Çünkü şöyle düşünüyorum, hani diyorum ki bir rüya görmek istiyor ve rüyasında beni görmek istiyor. Bu farklı bir bakış açısı getiriyor. Çünkü o zaman yoğrulmayı seviyorsunuz. Yönetmeninize teslim olup, çünkü onun rüyası. Ama can, et olarak da o karakteri ayağa kaldırmak istiyorsunuz. Aslında güzel bir ekip dili oluşturduğunuzda hiçbir zorluğu yok. Dünyanın en kolay şeyi. Sadece birlikte paylaşabildiğiniz noktada. Ama işte o oralarda sıkıntı olduğunda da dünyanın en zor işi karakter yaratmak oluyor. Kostümü giydiğiniz anda, dönem filmine geleceğim. Kostümü giydiğiniz anda, mekana, dekora girdiğiniz anda zaten senaryoyu bildiğiniz için iş çok kolaylaşmış oluyor. O yüzden dönem filminde oyunculuktan ziyade aslında işin emekçileri, yani dekoru yapanlar, senaryo yazanlar, bu ışığı kuranlar, onlar bizi hazırlamış oluyor. Ondan sonrası çok kolay zaten.
Sizin için nasıldı Sevtap Hanım?
Zaten her oyuncunun çok iştahını kabartan bir şeydir yani. Herkes ister çünkü o atmosferin içinde olmak çok hani oyunculuğunun da yanı sıra böyle çok keyifli bir şeydi. O rüya gibi o da bizim için. Dolayısıyla ben de bu proje bana geldiğinde bir dönem olduğu için sevgiyle ve çok ilgiyle koşa koşa geldim.
Peki sizin için nasıl gelişti bu süreç Melih Bey?
Benim için ilk anlaştığımda heyecanlandım çünkü hep istiyordum bir dönem işi ve hiç dönem işim olmamıştı daha önce. Hiç dönem işi kostümü giymemiştim. İlk kez hayatımda fes gördüm ve taktım. Direkt ben bir heyecanla başladım zaten. Ama çok sevdim. Geçen hocaya gösterdim sette ya. Fotoğrafımı gösterdim. Hocam dedim ben dönem işiymişim ya aslında. Benim olayım buymuş dedim yani. Ya normalde çünkü genelde setlerde sizde nasıl bilmiyorum da genelde giydiğimiz şeylerde yani yabancılaşırız. Hani asla o her hafta bile giysek onu asla o bizim kendi giysimiz gibi hissettirmez. Bunda öyle olmadı mesela. Bayağı giyiniyorum, kendime bakıyorum falan böyle. Ben sevdim dönem işini. Şey zorluğu oldu benim için. Dönemdeki konuşma şeyi zorladı beni mesela oynarken. O dönemin tonlamasına, o dönemin cümle yapısına girmek beni zorladı mesela. Belki de tiyatrodan gelmediğim için. Onun dışında her şey keyifli ya. Giydiğim anda ben şeye gidiyorum, 1910'lara gidiyorum.
Rüya görmek gibi, yani aslında biraz böyle bir masala dahil olmak gibi. Hani çocukluğumuzda dinlediğimiz hikayelerin içinde canlı canlı var olmak gibi. Dönem hikayeleri çok keyiflidir. İçinde olmak da çok gerçekten mistik bir hava taşır yani.
Çok yoğun geçen bir günün ardından beklediğiniz ve bize zaman ayırdığınız için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Muallimin izleyicisi bol, başarısı yüksek olsun. Teşekkürler bu keyifli sohbet için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Sırada haftanın kültür sanat haberlerinden derlediğimiz haber turumuz var.
7天前，我做了一个梦，我梦见我弟弟来找我。
Modern Çin sinemasından güncel bir seçki sunan Hikaye Çin'de Geçiyor başlıklı program İstanbul Modern Sinema'da izleyiciyle buluşuyor. Bu yıl ikincisi gerçekleşen seçkideki filmler Çin toplumunun içinden geçtiği güncel sosyoekonomik dönüşümü farklı konu ve karakterler yoluyla işliyor.
那是梦吗？这女的肯定知道什么。
Bir yandan da dünya sinemasında yerini gittikçe büyüten Çin sinemasının yeni türlerdeki açılımlarını yansıtıyor. Hikaye Çin'de Geçiyor programı 27 Eylül'e kadar İstanbul Modern'de görülebilir.
因为你把生命看成是个体。
Türkiye'nin ilk avantgard ressamı Abidin Dino'nun Kara İçinde Ak Bir Umut sergisi sanatseverlerle buluşuyor. 80'e yakın eserden birçoğunun ilk defa gün yüzüne çıkacağı sergide Dino'nun farklı dönemlerden çeşitli temalarla yaptığı seçkin desenler bulunuyor. İçinde bulunduğumuz sıkıntılı günlere kara içinde ak bir umut sunan sergi 17 Eylül 30 Ekim arasında Galeri Selvin'de ziyarete açık olacak. 57. Antalya Altın Portakal Film Festivali 3-10 Ekim arasında Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla gerçekleşecek.
Abi siz gönlünüzü ferah. Ben en kısa zamanda döneceğim size. Şimdi Allah'a emanet abi.
Festivalin ulusal uzun metraj film yarışmasına bu yıl Türkiye'de ilk gösterim koşulu getirildi. Azra Deniz Okyay'ın Hayaletler ve Reis Çelik'in Ölü Ekmeği isimli yapımları Türkiye'de ilk kez sanatseverlerle buluşacak. Ulusal uzun metraj kategorisinde 12, belgesel kategorisinde 10, kısa metrajda 12 film yarışacak.
Gelincik vurmak tavşan vurmaya benzemez.
Festival için düzenlenen ilk afişte Altın Portakal'ı iki kez kazanan Fatma Girik yer alıyor. İkinci afiş ise içinde bulunduğumuz pandemi döneminin gerçek kahramanları tüm sağlık emekçilerine bir teşekkür amacı taşıyor.
Türkiye genelinde sabah saatlerinden beri yaşanan elektrik kesintisi yaşamı olumsuz
Yönetmen Azra Deniz Okyay'ın ilk uzun metrajlı filmi Hayaletler, Venedik Film Festivali Eleştirmenlerin Haftası bölümünde büyük ödüle layık görüldü. Dünya prömiyerini 77. Uluslararası Venedik Film Festivali'nde yapan film, festival programına Türkiye'den giren tek yapım olma özelliğini de taşıyor.
Sorsan acaba?
Film, ülke genelinde büyük bir elektrik kesintisinin yaşandığı günde yolları kesişen dört karakterin hikayesini anlatıyor.
4, 2, 3, 4.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği 27. İstanbul Jazz Festivali sona erdi. Covid-19 önlemleri kapsamında sınırlı sayıda seyirciyle gerçekleşen festival, bilet bulamayan ve kaçıranlar için 20 Ekim'e kadar çevrim içi gösterimleriyle ilk kez dijital platforma taşınacak. Festivalin bu yılki konukları arasında Kardeş Türküler, Selen Gül'ün Kuartet, Baba Zula, Ayyuka, Make Mama Proud, Jülide Özçelik gibi isimler yer alıyor. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği bir diğer etkinlik olan 48. İstanbul Müzik Festivali, 18 Eylül 5 Ekim arasında Türkiye'nin dört bir yanında dijital ortamda müzikseverlerle buluşuyor. Festival izleyicisi Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın da yer aldığı etkinlikte Yurdal Tokcan, Dilek Türkan, Thomas Hampson, Anna Tifu, Bülent Evcil gibi isimleri dinleme şansı yakalayacak. Kovan filmi vizyona giriyor. Belgesel kökenli yönetmen Eylem Kaftan'ın ilk uzun metraj kurmaca filmi Kovan, arıcılık yapmak için şehirden köye göç etmiş bir kadının doğayla mücadelesini konu ediniyor. Gürcistan sınırına yakın bir ilçede arıcılık yapan bir kadının gerçek yaşam öyküsünden yola çıkan film birçok festivalde de izleyiciyle buluştu. TRT ortak yapımı filmin oyuncu kadrosunda ana karakter Ayşe rolünde Meryem Uzerli yer alırken, filmde oyuncuya Feyyaz Duman, Hakan Karsak, Burcu Salihoğlu gibi isimler eşlik ediyor. Kovan 25 Eylül'de vizyonda olacak. Bilime adanmış 84 yıllık bir yaşamın derin izlerini taşıyan Arşivin Belleği Marcel Resle'nin Anadolu Araştırmaları sergisi yeniden ziyarete açıldı. Koç Üniversitesi Anadolu Medeniyetleri Araştırma Merkezi tarafından gerçekleştirilen arşiv sergisinin küratörlüğünü Lioba Theis üstleniyor. 1956-2000 yılları arasında oluşturulmuş arşivde Anadolu'daki geç antik çağ, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait sanat ve mimari alanlarında yüzlerce fotoğraf ve yazılı belge, teknik ve fotogrametrik çizim, görüntü ve ses kayıtları yer alıyor. Sergi 2 Kasım'a kadar görülebilir. Kültür Sanat Ajandası haftanın sanat ve edebiyat seçkisiyle devam ediyor. Bugün önereceğimiz ilk kitabın adı Altın Gözlü Kız. Balzac'ın 100'den fazla roman ve 2000'den fazla karakterden oluşan insanlık komedyası külliyatının nadide parçalarından biri. Yakışıklılığıyla bütün dikkatleri üzerine çeken Henry, tanınmamış bir kadına aşık olur. Onu evine kadar takip eder, uşağına araştırma yaptırır. Gizli mektuplar göndererek ve sürekli karşısına çıkarak kadının ilgisini kazanmaya çalışır.
Tam muradına erdiğini düşünmeye başlamışken işler umulmadık bir şekilde değişir. Kimi tarihçilere göre Fransa'yı anlamak için Balzac okumak gereklidir. Kitapseverleri Altın Gözlü Kız'la ve dönemin Parisyen gençleriyle tanışmaya davet ediyoruz. Daima herkeste kim bulsa kusur, rüsvalıktan ağız açamaz olur. Nihayetinde kitaplar da birer mektuptur. Genel ya da özel bir okura ulaştırılmak üzere kaleme alınırlar. Bu yüzden geçmişte yazılan kitapların sonuna name kelimesinin eklenmesi son derece anlamlıdır. Bu namelerden biri 12. yüzyılda Büyük Sufi Feridüddin Attar tarafından kaleme alınan Pendname yani Öğütler kitabıdır. 900 beyitten oluşan mesnevi türündeki eserinde yazar, Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütleri anlatan Lokman suresinden ilham aldığını ifade etmiştir. Pendname sadece tasavvuf ve ahlak kitabı olduğu için değil, aynı zamanda bir edebi şaheser olduğu için yüzyıllar boyunca yazar ve şairleri etkilemiştir. Bu hafta sizlere önereceğimiz ilk film, Yavuz Özkan'ın senaryosunu yazdığı ve yönetmenliğini yaptığı Yengeç Sepeti.
Biz çok güzel bir aileyiz. Çocuklarımızla övünüyoruz. Gelinimizi çok seviyoruz. Dünya güzeli torunlarımız var.
2019 yılında kaybettiğimiz usta sinemacı Yavuz Özkan, 1994 yapımı filminde Sadri Alışık, Macide Tanır, Mehmet Aslantuğ, Şahika Tekand, Oktay Kaynarca, Derya Alabora, Ege Aydan gibi isimleri bir araya getirdi.
Her şey için size teşekkür borçluyuz.
Anne babalarının davetiyle hafta sonunu geçirmek üzere göl kenarındaki çiftlik evinde toplanan dört kardeş ve çekirdek aileleri önce coşkuyla ve sevgiyle kucaklaşır. Ancak yaşanan tatsız olaylar bu iki günlük aile toplantısını bir yüzleşmeye, hesaplaşmaya çevirir. Deyim yerindeyse herkes eteklerindeki taşları döker.
Üstüme yürüyor, bağırıyor, tırmalıyor.
Abi bir şeyler yap yoksa çıldıracağım.
Evet, gerçekten gitmelisin.
Kimseyi incitmek... Tamam, kimseyi incitmek istemiyorsun ama üzüyorsun.
Herkesin üzdüğünü görmüyor musun?
Hani haklısınız.
Çok çalışıyor. Sinirleri zayıflamıştır ondan herhalde.
Yeter artık! İstemiyorum ki.
Tek bir yengeci sepete koyduğunuz zaman yengeç kendi çabasıyla sepetten çıkabilir. Ancak sepette birden fazla yengeç olduğunda birbirlerini bacaklarından aşağı çeker ve çıkmaları imkansızlaşır. Filmde bu aşağı çekmeyi aile ilişkileri bağlamında görüyoruz. Yengeç Sepeti 1994 yılında Antalya Film Şenliği'nde en iyi film ve en iyi yönetmen ödülünün yanı sıra birçok ödülün sahibi oldu.
Herkesin böyle çaresiz.
Film aynı zamanda Sadri Alışık'ın son filmi olma özelliğini de taşıyor.
Bu çocukları iyi yetiştiremedik mi acaba?
Neden böyle düşündün şimdi? Daha demin gurur duyuyoruz diyordun.
Güvercin Hırsızları yönetmen Osman Nail Doğan'ın ilk uzun metraj filmi.
Mahmut niye çaldın adamın kuşları?
Filmin kahramanı Mahmut, yaşlı babasıyla birlikte Yozgat'ın küçük bir ilçesinde yaşamaktadır. İlçe sakinlerinin başlıca uğraşı güvercinlerdir.
Haftaya getirirse verirsin.
Mahmut bir arkadaşıyla birlikte geceleri güvercin hırsızlığına başlar. Başlangıçta amacı bu güvercinlere bakmaktır. Hırsızlık yapmak için girdiği evde kendisinden küçük bir çocukla tanışır ve amacı değişir.
Babam baban gelmeyecek oğlum. Terk etti lan sizi.
Artık kendisini küçük arkadaşının hayallerini gerçekleştirmeye adar. Filmin senaryosu Osman Nail ve Samet Doğan kardeşlere ait. Başrollerini yöre gençlerinin paylaştığı filmin oyuncuları arasında Seyit Nizam Yılmaz, Mert Buğra Tataroğlu, Gökhan Yıkılkan, Kutay Sandıkçı gibi isimler yer alıyor.
Adem bunun kuşlarını alırsın. Haftaya getirirse verirsin. Getirmezse?
Yapımında TRT'nin de destek olduğu 2018 yapımı film, pek çok ulusal ve uluslararası festival tarafından ödüle layık görüldü.
Kuşları çok sevdim, onlara bakmaya geldim. Bu da benim olsun mu?
Bu haftada Kültür Sanat Ajandası'nın sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Sizlere 2014 yılı yapımı Yıldızlar Arası filminin unutulmaz sahnesiyle veda ediyoruz. Hoşçakalın.
Bunu tarif edemem. Sürekli bir şeydi. Yani sürekli esen tozlu bir rüzgar.
İnsanoğlu yeryüzüne ayak bastığı günden bu yana hayatta kalabilmek için çeşitli zorluklara göğüs gerdi.
Masayı kurarken tabakları her zaman ters koyardı. Bardak ya da fincan hepsi her zaman ters dururdu.
Her sıkıntı içinden çıkılmaz bir sorun gibi görünse de insan aklı bir şekilde galip geldi ve dünya evimiz olmaya devam etti.
Ne kadar ilerledin?
Peki ya sıkıntı dünyanın artık yaşanabilir bir gezegen olmamasından kaynaklansaydı?
Gidelim buradan.
Yıldızlar Arası filminde anlatılan distopik dünyada yetişen tahıllar çeşitli sebeplerden ölür. Ayrıca oksijen miktarı da gün geçtikçe azalır.
Hayal et.
Yastığını al. Tom'un odasında yatıyorsun.
Mısır tarlalarında çiftçilik yapan eski astronot Cooper'ın kızı Murphy'nin odasından elde ettiği bulgular, onu insanlığı dünyadan başka bir gezegene taşımak adına planlar yapan NASA'ya götürür. Çocuklarının yaşaması için galaksiler arası yolculuk görevini kabul eden Cooper, kızı Murphy'ye mutlaka geri döneceğine dair söz verir. Ancak solucan deliklerinden geçerken zaman kendisi ve Murphy için farklı işler. Babayla kızın tekrar bir araya geldiği o an, sinema tarihinin unutulmaz sahneleri arasındaki yerini alır.
O bendim Merv. Hayaletin bendim.
Döneceğini biliyordum. Çünkü babam bana söz vermişti.
Artık buradayım Merv.
Hiçbir ebeveyn çocuğunun ölümünü görmemeli.